Kıymetli hazırın, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Benim kitabımın Bir Sevdadır Çaykara yan adına, madem Çaykaralı'ya yazdın o zaman Çaykaralılar alsın diye fazla ilgi görmedi Trabzon'da, meslektaşlarım tarafından dahi. Şimdi okuyacak olduğum şiir Çaykara ile alakalı bir mısrasını okurken size anlatacağım. Bir sevdadır Çaykara. Bir sevdadır Çaykara hepimizin baş tacı, orayı sevmeyenden toprak olur davacı. Bu beldeyi sevene uçan kuşlar duacı. Çünkü oranın adı Belde-i Mübareke. Tabiatı vahşidir, Mevla öyle yaratmış. Dört tarafını yüksek dağlar ile kuşatmış. Mevla orayı sanki cennet gibi donatmış. Çünkü oranın adı Belde-i Mübareke. Adını tüm dünyaya ilim ile duyurmuş, bu namı kesintisiz senelerdir korumuş. Ülke idaresine adeta damga vurmuş. Çünkü oranın adı Belde-i Mübareke. Bir sevdadır Çaykara, ömür boyu eksilmez. Bu doyumsuz sevdayı yaşamayanlar bilmez. Hiçbir dünyalık sevda bu, bu sevdaya denk gelmez. Çünkü oranın adı Belde-i Mübareke. Küçük bir yer orası, kolaydır tarif etmek, kolaydır etmek tarif. Küçüklüğüne bakma, ora ilimle maruf. Dört tane benzeri var, biri Harem-i Şerif. Çünkü oranın adı Belde-i Mübareke. Son devrin alimiydi Hacı Hasan Efendi. Hem kuvvetli bir hatip hem de müderris idi. Tarihin her devrinde ilmi yönden merkezdi. Çünkü oranın adı Belde-i Mübareke. Numanzadelerden tut Kagoşimzadelere, Saçaklızadelerden Ferşat Efendilere, sayısız alimler hep, sayısız alimlerle hep anılır bu dere. Çünkü oranın adı Belde-i Mübarek'te. Gargar Müslim Efendi en meşhur alimiydi dönemin. Altında hala mevcut kabri merkez caminin. Her santimi kutsaldır o güzelim beldenin. Çünkü oranın adı Belde-i Mübareke. Uzak kalan yüreği kor ateşte yandırır, gidip ziyaret etmek heyecan uyandırır. Her gidene bir umre sevabı kazandırır. Çünkü oranın adı Belde-i Mübareke. Değerli dostlar, bu kıtayı yazdım. Bunu birisi gitti il müftüsüne şikayet etti. Dedi ki hocam, hocanın birisi böyle bir kıta yazdı. Artık biz Kabe'ye gitmeyelim, Çaykara'ya mı gidelim? İl müftüsü de beni aradı. Dedi ki hocam biz artık Kabe'ye gitmeyip Çaykara'ya mı gidelim umre için? Dedim hocam iki profesör bir editör bu kitabı inceledi. Hiçbiri böyle bir mana çıkarmadı. Maşallah siz bayağı ileridesiniz.
Güvenzade diyor ki, oradanım, orada doğdum. Rabbime sonsuz şükür bu lütfa nail oldum. Çaykaralı olmaktan her zaman gurur duydum. Çünkü oranın adı Belde-i Mübareke. Hepinize teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.